Malzemeler: iki su bardağı pirinç, iki su bardağı sıcak su, tavuk suyu da kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı tuz, bir bölü iki çay kaşığı tarçın, bir bölü iki çay kaşığı yenibahar. Püf noktası: Tane tane bir pilavı en kolay baldo pirinçle yapabilirsiniz. Pilav yapımında kullandığınız içme suyu ya da et, tavuk suyunun sıcak olmasına dikkat edin. Pirinç pilavı pişirme önerisi. Kullandığınız pirinç türüne göre eklemeniz gereken su miktarı değişiklik gösterebilir. Nasıl yapılır? Pirinçleri yıkadıktan sonra bir kap içerisine alın ve üzerine geçecek kadar ılık su ekleyip en az bir saat bekletin. Daha sonra nişastası iyice kaybolup duru bir su çıkana kadar yıkayıp suyunu süzün. Uygun bir pilav tenceresinin içerisine tereyağı ekleyin. Tereyağı eridikten sonra pirinçleri ekleyip kavurmaya başlayın. Pirinçler tane tane dökülmeye başlayana kadar yaklaşık beş dakika kavurun. Pirinçler kavrulduktan sonra sıcak su veya tavuk suyu ekleyin. Tavuk suyu ile pilavınız daha lezzetli olacaktır. Pilava tuz, tarçın ve yeni baharda ekledikten sonra bir tahta kaşıkla karıştırıp tencerenin kapağını kapatın ve kısık ateşte pişmeye bırakın. Pirinçler tamamen suyunu çekince ocağı kapatın. Tencerenin üzerine bir kağıt havlu serip kapağını kapatın ve pilavı demlenmeye bırakın. Pilavınız en az on beş dakika demlendikten sonra tahta kaşıkla karıştırıp servis yapabilirsiniz.